Ödeye ödeye bitiremediğimiz diyetlerimiz de yok. Bizim mezhebimizde, meşrebimizde vatanı diplomasi masalarında arazi ve imar ihalelerine yatıracak kadar bir geniş mezhebin ve meşrebin sahibi değiliz. Allah'a şükürler olsun ki vatanı sevenlerden olduk, satanlardan değil değerli dava arkadaşlarım. Yine soruyorlar, sürece nasıl bakıyoruz? Endişeyle bakıyoruz. Çünkü biz vatanı için endişe duyanların torunlarıyız. Çünkü onlar endişe duymasalardı o günün sarayı Sevr'den bir zafer devşirecekti. İşgal ordularına yabancı dostlarımız, işgal edilen topraklara da yap, işlet, devret diyecekler ve o gözle bakacaklardı. Mezhepleri ve meşrepleri o kadar geniş ki bu kadar aymaz ve bu kadar da arsızlar. Vatanı varaklı salonlara değiş tokuş edecek kadar da şuursuzdurlar. Bu şuursuzluğu bu iktidarın yüzüne her yerde ve her fırsatta çarpacağız ve toptancı bir tarih şuuruyla davranmak zorunda olduklarını onlara hatırlatacağız. Kıymetli dava arkadaşlarım, 23 yıllık kısır döngüye yine geldik. Konuşuluyor, ne zaman bir tıkanıklık olsa darbe anayasası kalksın. Ne güzel. Güzellik yarışmalarındaki temenniler gibi vallahi. Dünyada kardeşlik olsun, her yer orman olsun. Yeni ve sivil anayasa gelsin. Çok güzel. Ama kim yapacak bunu? Çeyrek asırlık çürümüşlük ve eskimişlikle Türk milleti 23 yıldır iktidarları tarafından boğuluyor. Türk milletini 23 yıldır boğanlar mı yapacak yeni anayasayı? Anayasayı askıya alanlar mı yapacak yeni anayasayı? Onlar mı yazacak? Ben başkomutanım diye siyasi partileri tehdit eden Cumhurbaşkanı'nın partisi darbe anayasası yerine sivil anayasa yapacak, öyle mi? Buna kargalar bile güler. Biz niyetleri okumuyoruz. Biz gerçekleri haykırıyoruz. Akıllarınca satır aralarına sakladıkları gerçekler ve onların şifreleri niyetlerini okumak için bizlere yetiyor.
O satırlarda gizlenenlerin emsali görülmemiş bir ihaneti tarif ettiğini de biliyoruz. Terör örgütünün aklıyla bir olup ulus devlet projesini değiştirip üstüne de Türkiye'yi bir etnisiteler cehennemi yapmanın adını barış süreci koymuşlar. Bakın şu laflara bakın. Aynıyla okuyorum. 19 Mayıs anlık dürtülerin veya dar bir kadronun kararı değil, Türk devlet aklının Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarıyla eyleme geçmesidir. Bir, onun adı anlık dürtü değil, vatan aşkıdır, vatan aşkı. İki, bu büyük mücadeleyi gerçekleştiren dar bir kadro değil, Kuvayi Milliye'dir. Sizin devlet aklı dediğiniz İngiliz gemisine binen kaçandır. Devamı da var. Dün vatanı kurtarmak için sergilenen milli direniş bugün yine Türkiye yüzyılına taşıyacak iradeyi ortaya koymaktadır diyorlar. Bak hele bak. Hamas'ı Kuvayi Milliye ile karşılaştıran tek adama bağlılığın ulaştığı noktaya bak. Mustafa Kemal'i yalanlayacak kadar tabiyetlerini ispat telaşına düşenlere bak. Sen Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu iradesi Türk milliyetçiliğini ayaklar altına alma cüreti göstermişlerin safsatalarını milli direniş mi belledin? Kuvayi Milliye adına, Mustafa Kemal adına, Kocatepe adına, Sakarya adına, İzmir'in dağlarında açan çiçekler adına sizlere yazıklar olsun. Sana da, sana o metni okutanlara da yazıklar ve lanet olsun. Şimdi anladınız mı yeni Türkiye'yi? Daha yakından anladınız mı, tanıdınız mı?
Yeni Türkiye, Türkiye'nin inkarıdır. Tarihin, şuurun ve Türklüğün inkarıdır. Selanikli bir yetimin, baba ocağını yitirmiş bir avuç kahramanın ön ayak olduğu milli uyanışı terör örgütleriyle kurdukları ittifakla kıyaslayacak kadar şuur yitimi ancak bir tımarhanenin konusudur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değil. Mustafa Kemal Samsun'a ne için çıkmıştır? Mustafa Kemal'in milli sır diye tarif ettiği şey nedir? Mustafa Kemal'i tahrif ederken tahkir ettikleri Türklükle giriştikleri savaşı kazanacaklarını zannediyorlar. Ne Türklüğü tanıyabilmişsiniz ne de Türk olabilmişsiniz. Ne yazık ki her şey olup her şeye dönüşüp bir tek Türk olmayı becerememişsiniz. İşte o yüzden buradan sesleniyorum. İşte o yüzden haykırıyorum. Siz hepiniz, biz tek. O yüzden siz hepiniz, biz size Türk. Kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, Cumhuriyet siyaseti şahısların değil, toplumun meselesi yapmaktır. Cumhuriyete olan sadakatimiz bize bir şey emrediyor. Siyaseti şahsi komplekslerden kurtarın diyor. Aksi halde bu kompleksli güruhun elinden cennet vatanımız Türkiye'mizi kurtaramayız. Kadınları, çocukları sapkınların elinden kurtaramayız. Sokakları, caddeleri çetelerden arındıramayız. Çarşıyı, pazarı mafyaların elinden alamayız. Okullarımızı Türk düşmanı projelerden temizleyemeyiz. Gençlerimizi uyuşturucu ve kumar bataklığından çıkaramayız. Hangi masada hangi senedi imzaladılar bilmiyorum ama belli ki tahsilatı uzun zamandır devam ediyor. Bunlar halen bizim zamanında yırtıp attığımız kapitülasyonların tahsildarlığını yapıyorlar. Bunlar halen millileştirdiğimiz demir yollarının, madenlerin tahsilatlarını yapıyorlar. Bunlar damat Feritlerin yasını tutuyor, majestelerinin Malaya gemisinin ardından utanmadan hala gözyaşı döküyorlar.
Aziz milletim, vatan bu yüzden zordadır. Millet ise bu yüzden darda. Tencere bu yüzden kaynamıyor. Emekliler bu yüzden feryat ediyor. Çiftçiler bu yüzden toprağa küstü. Memleketin yarısı bu yüzden borç bataklığında. Bakınız, Bankalar Birliği geçen hafta kredi borçlarını açıkladı. Rapora göre sarayın yağma politikası ahtapota dönüşmüş. O ahtapotun kolları da cebimize, midemize, boğazımıza yapışmış. Dikkat buyurun. Türkiye'de 42 milyon vatandaşımızın kredi borcu var. Bu ne demek? Nüfusun yarısı demek. Eğer 18 yaşına gelmeden kredi alınamadığını düşünüyor iseniz, 18 yaşına gelmiş olanlara bu sayıyı oranladığınızda %73'ü Türkiye'nin kredi almak zorunda bırakılmıştır demek. Her iki kişiden birinin ağır borç yükü altında inlemesi demek. 86 milyonluk Türkiye'de her bir vatandaşımıza 100 bin liranın üzerinde borç düşüyor demek. Her bir vatandaşımız artık 5 asgari ücret tutarında borçlandırılmıştır demek. Bugün vatandaşlarımız en temel gıda alışverişini dahi kredi kartı ile yapıyor. Çarşıda, pazarda para dönmüyor. Üretici dövizden, krediden, finans mekanizmalarından mahrum. Tüketici ise kart ve kredi kartının altından nasıl kalkacağını düşünüyor. Bu sadece üretim maliyetlerinden kaynaklı bir batak değildir. Piyasa güvenliği yoktur. Öngörülebilirlik yoktur. Bugün malını satan ya da ihraç eden yarın stoğunu nasıl yerine koyacağını bilemiyor. Ekonomi bir faiz döngüsünün içerisinde hapis durumda. İş bilmezliklerine yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i alet ederek nas dediler. Faizi sıfırlıyoruz dediler. Bu tezgahla da bir avuç adı meçhul ama meşrebi belli kodamanların banka hesaplarının sonuna yeni yeni sıfırlar eklediler. Türkiye'yi tefeci sarmalına mahkum ettiler. Rahmetli Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'in işaret ettiği gerçeği yaşıyoruz. Enflasyon sadece ekonomiyi değil, ahlakı da bozar.
Fakat ilginçtir, sebep oldukları enflasyon önce Türkiye'yi yönetenlerin ahlakını bozdu. Bu savrulma vatandaşa bir felaket olarak yansıdı. Bugün çoğu sessiz sedasız, pek azı haber olabilen intiharlar yaşanıyor ülkemizde. Geride bıraktıkları mektuplarında hep aynı satırlar ve aynı çaresizlikler var. Kumar batağı bugün gençleri, aileleri ve Türkiye'yi kemiriyor. Memur, işçi, yaşlı, genç, öğrenci, işsiz köşeyi dönmenin arayışında çıkmaz yollara ve çıkmaz sokaklara sürükleniyorlar. Özellikle de gençler ve öğrenciler. Sorsan Müslümanlıkta kimse bunlarla yarışamaz. Ama uyuşturucunun ve belaların bu kadar yayıldığı başka bir devir olmamıştır. Sorsan Müslümanlığı kimseye bırakmazlar. Ama devri iktidarları hak yemekle, haram yemekle geçmiştir. Kundaktaki bebeğin hakkı da bunlarda, atanamadığı için canına kıyan pırıl pırıl gençlerin hakkı da. Bakın bayram geliyor. Torununa harçlık veremeyecek emeklilerimizin hakkı da bunlarda, vebali de bunlarda. Pazarda çürük sebze toplayan çaresizlerin hakkı da bunlarda. Aziz milletim, bu iktidar Türkiye'nin üzerine düşen bir çığ gibidir. Yatırımcının satıp savup piyasadan çekildiği, parası olanın mevduat faizleriyle geçindiği, parası olmayanın da bir koyup 10 kazanırım diye düştüğü tuzakların memleketi olmuştur Türkiye. İşte bunların Türkiye yüzyılı diye müjdelediği felaketin ayak sesleridir bunlar. Büyük Türk milleti içeride çökerttikleri devleti dışarıda büyük güçmüş gibi pazarlamaya çalışan bir siyasal akılla karşı karşıyayız. AKP iktidarı yıllardır Türkiye'yi kendi dar vizyonuna, günü kurtarmaya yönelik manevralarına ve şahsi ihtiraslarına mahkum etmiştir. Bu kadim devlet iktidardaki müstevliler eliyle, yani emperyalizmin yeni Türkiye'si olarak her masada bir şahsi alver ilişkisinin nesnesi yapılmaktadır.
Aksi olsaydı 23 yıldır yönettikleri dış politikada herhangi bir kalıcı başarı yakalanmış olurdu. Evet, herhangi bir diyorum çünkü 23 yılda gürültü dışında ortada hiçbir şey yoktur. Bahsettikleri dünya liderliğinin onda birini keşke hak etselerdi. Yani davulu taşıdıkları kadar tokmağı da ellerinde tutmuş olsalardı. Bugün Türkiye'de milyonlarca kaçak olmayacaktı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kumar ve offshore'la değil, bağımsızlığıyla tanınırdı. Bizzat Orta Asya Türk Cumhuriyetleri tarafından da görmezden gelinip yok sayılamazdı. Irak'ta, Suriye'de Türkmeneli coğrafyası bugün kan ağlamazdı. Uygur zulmüne karşı adım atmaktan bu kadar çok korkulmazdı. 3 milyar avro sadaka karşılığında Avrupa Birliği'nin sınır bekçiliği kabul edilemezdi. Vatandaşlarımız elçilik kapılarında aşağılanmaz, milyonlarca avromuz reddedilen vizeler yüzünden buhar olmazdı. Dahası her üç cümlelerinden birisi olan Gazze'yken Netanyahu ile perde arkasında bu kadar dost olamazlardı. Onu Lahey'de yargılatan bir Türkiye olurdu şimdi. İki gün önce İsrail'e karşı saldırıları durdur metnini kaleme alanların içinde İngiltere, Kanada ve Fransa değil, üzülerek söylüyorum, Türkiye olurdu. Bugün Türkiye onu yönetenlere rağmen önemlidir. Önemi her şeye rağmen bizi bir arada tutan cumhuriyettedir. Zalime öfke duyan, zulme itiraz eden ortak vicdan ve milli bilinçtendir. Geçen hafta Türkiye'de yoğun bir diplomasi trafiği yaşandı. Hepiniz biliyorsunuz. Türkiye'nin önce kendi çıkarına, sonra da insanlık vicdanına uygun davranabilmesi bizi ancak mutlu eder. Ancak yine kendi elleriyle, kendi medyalarıyla faş ettikleri gerçekler 23 yıllık skandallar zincirinin devam ettiğini göstermektedir. Trump ve Putin'i beklerken Zelenski ile yetinmek zorunda kaldılar. Çünkü her meseleye bir siyasal iletişim konusu gözüyle bakıyorlar.
Bu anlamda bir iletişim kampanyası kitleleri etkilerse şayet zafer oluyor, etkilemezse rafa kaldırıp unutturuyorlar. Asıl sorun budur. Bizim de itirazımız bunadır. Hangi ülkenin iktidarı dış politikayı böylesine iç politikaya tahvil etmiştir? Hangi hariciye geleneği her diplomatik hadiseyi bir sosyal medya kampanyasına meze yapabilir? Bu nasıl bir rejimdir? Ayrıca bir uyarı olarak belirtmek isterim ki, Türkiye'ye demokrasi batıdan alınmış bir icazetle gelmeyecektir. Türkiye'ye hukuk, adalet ve insanlık onuru batıdan ithal edilerek getirilmeyecektir. Türkiye Cumhuriyeti demokrasiye batıya rağmen yürüyecektir. Türkiye Cumhuriyeti batıya rağmen, onların emperyal emellerine rağmen bir cumhuriyettir. Ve cumhuriyet kalmak için vereceği mücadeleyi de başkaları değil, bizatihi Türk milletinin kendisi verecektir. Demokrasiyi, hukuku, adaleti, refahı, kalkınmışlığı Batı istiyor diye değil, hak ettiğimiz için, layık olduğumuz için talep ediyoruz. Ve bunu gerçekleştirmek için başlattığımız mücadeleyi zafere ulaşıncaya kadar sürdüreceğimizi söylüyoruz. Değerli milletvekilleri, bugün Türkiye Suriye'de ne kazandığını bilmeden, ne uğruna savaştığını hatırlamadan, neden bedel ödediğini dahi sorgulamadan bir krizden diğerine sürüklenmektedir. Size geçtiğimiz haftalarda söylemiştim. Yakında Trump, Netanyahu ve Erdoğan'ın birlikte fotoğrafını da göreceğiz demiştim. Bunun ilk adımını Colani Takma isimli Suriye Devlet Başkanı'nın İsrail ile oturduğu anlaşma masasından anlıyoruz. Bekleyin ve görün diyorum. Gazze'nin külleri üzerine, Gazze'lilerin kanları üzerinde uzlaşmaktadırlar. Bu yüzdendir ki iktidar Suriye'deki PKK yapılanmasına sessiz kalıyor. Bunu da içeride bir barış süreci diye pazarlıyor. Aziz milletim, yine geçtiğimiz haftalarda size bu kürsüden yanı başımızda Mora Yarımadası'nda Türkiye'siz tatbikattan bahsetmiştim.
Erdoğan'ın dostum dediği kim varsa orada askeri unsurlarıyla boy göstermişti. Bugün yine benzeri bir gelişme yaşanmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Afrika Komutanlığı öncülüğünde Dede Ağaç merkezli gerçekleştirilecek, Türkçe karşılığı Acil Yanıt 2025 olan bir askeri tatbikat yapılacaktır. 12 binden fazla askerin katılacağı bu tatbikatta Yunanistan, Bulgaristan, Arnavutluk, Karadağ, Kosova, Kuzey Makedonya, Hırvatistan hepsi oradadır. Ama biz yokuz, Türkiye yoktur. Dünya lideri yok. Belki de kendisinin haberi yok. Çünkü AKP Türkiye'yi kendi iç sorunlarına öyle bir gömmüştür ki Doğu Akdeniz'de saf dışı bırakılmamızla dahi ilgilenmemektedir. Kıbrıs rezaletleri ise bunun yalnızca görülen kısmıdır. İşte bu nedenle diyoruz ki İYİ Parti bu ülkenin dış politikasını Türk milletinin onurunu koruyarak, stratejik öngörüyle hareket ederek, tarih şuuruyla davranarak, dostlukları ilkelerle, ittifakları ise gerçeklerle kurarak yürütecektir. Ve bunu batıdan emir alarak değil, Körfez'e tefeci faiziyle el avuç açarak değil, Türk milletinden güç, ilham ve şevk alarak gerçekleştirecektir. Bunu geçmişini geleceğe bağlayarak yapacaktır. Sırtını yalnızca Cumhuriyet ülküsüne dayayarak yapacaktır. Değerli dava arkadaşlarım, kıymetli konuklar, devletteki çürümenin, yozlaşmanın, kurumlardaki dağınıklığın en önemli örneklerinden biri 18 Mayıs günü Tunceli'de yaşanmıştır. Terör örgütü tarafından öldüğü açıklanan iki terör elebaşısı için düzenlenmek istenen etkinliğe Tunceli Valisi Sayın Bülent Tekbıyıkoğlu izin vermemiştir. Kendisinin bu haklı kararının ardından Ankara'dan gelen baskılarla devletin valisi refüze edilmiş, teröristlerin anılmasına imkan tanınmıştır. İhanet süreci zarar görmesin diye, yeni ortakları DEM incinmesin diye devletin valisinin kararının değil, terör örgütünün talebinin maalesef arkasında durulmuştur.
İçişleri Bakanı bu konuda derhal açıklama yapmalıdır. 19 Mayıs törenlerinde yaşadığı duygular nedeniyle gözyaşlarına hakim olamayan Sayın Valinin nasıl bir baskıya muhatap kılındığı tüm ayrıntılarıyla ortaya çıkarılmalıdır. Devleti ayağa düşüren ve teröristi kutsayan bu anlayışın sorumlularından da mutlak surette hesap sorulmalıdır. Merkeze alınma talebini bakanlığa ileten Sayın Valimizi de devlete bağlılığı ve dirayetli duruşundan ötürü tebrik ediyor. Bu meselenin takipçisi olacağımızı ilan ediyorum. Bu milletin böyle devlet insanlarına ihtiyacı vardır. Kendisi artık merkez valisi değil, kalbimizin ta merkezinde yerini alacaktır. Estağfurullah. Türkiye'nin iyi ve cesur evlatları, vakit sadece kürsülere değil, her bir kardeşimizin yüreğindeki makamlara çıkmak vaktidir. Artık her gün 19 Mayıs'tır. Bize artık her yer Samsun'dur. Vatandan başka bir kaygıya, asil kanımızdan gayrı bir kudrete ihtiyacımız yoktur. Hangi partiye oy vermiş olursa olsun bütün vatandaşlarıma sesleniyorum. 1919'da parola ya istiklal ya ölümdü. Bugün ise biz yaşamak diyoruz. Layık olduğumuz gibi yaşamak istiyoruz. Güven ve huzur içinde yaşamak, hür ve bağımsız kalmak istiyoruz. Seçenekler bellidir. Ya sarayın esaretinde sürünmek ya da Türk istiklali içinde yaşamak. Ya tek adamın sultasına tabiyet ya da cumhuriyet içinde hürriyet. Arkamızdaki tarih, yanımızdaki millet, önümüzdeki gençliktir. Gelin birlikte yürüyelim. Seçime değil, yeni bir başlangıca doğru yürüyelim. Yalnızca iktidara değil, yeniden doğacak cumhuriyete yürüyelim.
Bu bir haysiyet çağrısıdır. Bu büyük uyanışa çağrımdır. Samsun'a çıkılan o gün sadece düşmana karşı değil, hem yılgınlığa hem de ihanete karşı ayağa kalkışın günüdür. 19 Mayıs bir uyanışın günüdür. 19 Mayıs soylu bir başkaldırıdır. Bu düzene ve saray sultasına baş kaldırıyorum. Bir milletin küllerinden doğduğu ya istiklal ya izmihlal dediği gündür. Hiçbir zaman teslim olmayacağını, iradesini hiçbir zaman teslim etmeyeceğini ilan ettiği gündür. Sorulacak soru bellidir. Ruhunu şeytanlara satanlardan mı olacağız? Yoksa tarihi ve talihi değiştirme kararıyla yola çıkanlardan mı? Bu gözlerin cevabı bellidir. Bu ellerin cevabı bellidir. Bu sesin cevabı bellidir. Gazamız mübarek olsun. Bugün de aynı karardayız. Fıtrat değişir sanma. Biz hep başaranlarız. Biz hep istibdadı parçalayanlar, esaret zincirini kıranlarız. Bu inançla bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun yol ve mücadele arkadaşlarını ve aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyor ve haykırıyorum. Yaşasın gençlik, yaşasın hürriyet, yaşasın cumhuriyet. Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşrifleriniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Büyük başımızı unutmayalım.